Yine başkent Kiev'de güzel bir günde sizlerle beraberim. Aslında bugün hava çok da böyle güzel değil ama yine de yani diğer günlere nazaran biraz daha iyi aslında. Kar yağışı devam ediyor ve soğuklar halen devam etmekte. Özellikle bu zamanlar içerisinde gelecek olan arkadaşlarıma tabii ki şunu söyleyebilirim. Sıkı giyinsinler. Havalar halen soğuk. Tabii ki son zamanlar içerisinde çok fazla böyle sorular geliyor. Sormak istediğiniz bazı sorular var. Tabii ki anlayabiliyorum. Elimden geldiğince sizlere doğru bilgilerle yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi çok fazla endişelerin arttığı, bu savaş sorularının, savaş cümlelerinin çok fazla kullanıldığı bir dönem içerisindeyiz. Arkadaşlar ben çok uzun zamandır tabii başkentte Kiev'de yaşadığım bu noktada çok fazla böyle iç karışıklıklar da gördüm. Tabii bir savaş <clears throat> anı yaşamadım. Allah kimseye göstermesin. Yani çok fazla bu detaylara girmek istemiyorum ama şu anda gidişat tabii ki çok da böyle içler acısı değil. İnsanlar özellikle devletin üst düzey yöneticileri, öyle söyleyeyim, devlet başkanları düzeyinde maalesef insanların anlaşamadığı bazı durumlar var. Ama biz halk olarak, Ukrayna halkı ve işte gerek Ukrayna halkı olsun, gerek Rus halkı veya Türkiye olarak ayırt etmek istemiyorum. İnsanoğlu olarak buradaki insanların gayesi yaşamak, huzur içinde yaşamak. Baktığınız zaman burada gündelik hayatta şu anda yani her şey normal. Tabii ki sükunet içerisinde insanlar yaşıyorlar. İşlerinde, güçlerinde herkes eğleniyor, geziyor, dolaşıyor. Aynı benim yaptığım gibi ben de günlük hayatımı normal bir şekilde burada sürdürüyorum. Burada hayatıma devam ediyorum. Allah sağlık, sıhhat verdiği sürece de bu şekilde devam edecek. Sporumu yapıyorum. Bir düzenli bir şekilde yaşıyorum. Evet, biz de haberlerden sizlerin ne kadar fazla abartılıp gündeme getirildiği şekilde olmasa da biz burada internet üzerinden, sosyal medya üzerinden olsun özellikle ve haberlerde, televizyonlarda filan biz de bu haberleri duyuyoruz. Her an savaşın çıkabileceği konusunda, işte hazırlıkların yapıldığı konusunda, işte Rusya devletinin işte 100 bini geçik asker yığdığı konusunda sınırlara, işte Ukrayna halkının, yerel halkın herhangi bir savaş anında nasıl savaşması gerekebileceği konusunda eğitim aldığına dair bilgiler falan filan. Bunun gibi çok fazla burada detayları biz de sizin gibi okumaktayız veya görmekteyiz arkadaşlar. Ama burada her şey normal. Bunu bilmenizi isterim. Burada insanlar Normal yaşıyorlar. Bazı arkadaşlarım sosyal medyada yazmış. Arkadaşlar burada Ukrayna halkının hiç umurunda öyle değil. Keyfine göre insanlar yaşıyor diye öyle bir sunum kullanmış ama ben onu da kabul etmiyorum. İnsanlar tabii ki endişelidir mutlaka. Onlar burada savaş çıksın veya bir huzursuzluk içerisinde düşsünler istemezler. Çünkü Ukrayna halkı genelde barışçıl insanlar. Buranın insanları eğlenmeyi, gezmeyi, yemeyi, içmeyi, çalışmayı, her şeyi seven insanlar, günübirlik yaşayan insanlar. Kaldı ki huzurlarının, düzenlerinin bozulmasını istemezler. Ki ben de istemem, hiç kimse istemez. Bu anlamda savaşla alakalı sizlere bir giriş başlangıcı yapmak adına söyledim. Şu anda her şey Kiev'de normal, evet. Diğer şehirlerde de normal. Herhangi bir sıkıntı yok. Olur mu, olmaz mı? Tabii ki onu Allah bilir. Ben bilemem arkadaşlar. Yani yarının ne olacağını. Eğer savaş çıkarsa, bana bazen soruyorlar, abi savaş çıkarsa ne yapacaksın, nasıl yaşarsın? Ya arkadaş sen bana mı kaldı yani benim yaşamam, sana mı kaldı düşünüyorsun bu kadar? Ya savaş çıkarsa çıkar gider, döneriz memleketimize, ne yapacağız? Pılımızı pırtımızı toplar gideriz arkadaş. Ama savaş çıksın diye bir çabamız da yok. Burada diğer insanlar gibi biz de savaş çıkmasın diye temennilerde bulunuyoruz. İnşallah öyle bir şey olmaz. İş o noktalara gelmez. Benim öngörüm pek savaşın çıkacağı yönünde değil. Kaldı ki burada savaştan daha önemli şeyler de oldu zamanında. İç karışıklıklar çıktı. İç savaş denen bir olay çıktı. Yani böyle durumlar da yaşamak istemiyoruz. Bu anlamda şu an için başkent Kiev'de, diğer şehirlerinde herhangi bir ciddi anlamda bir savaş zamanı burada yaşanmamakta. Her şey sükunet içerisinde. Tabii ki ama politik anlamda insanlar şu anda tabii ki görüşmeler devam ediyor. Savaş çıkacak mı çıkmayacak? Yani bu her şey üstteki insanların, devleti yöneten insanların aralarında yapmış oldukları egosal bir durum. Herkes kendi çıkarlarını korumak adına burada kendi tarafını tabii ki daha çok böyle korumak adına mücadele veriyor. Halk olarak da biz de bekleyiş içerisindeyiz ne olacak diye. İnşallah öyle bir şey olmaz arkadaşlar. Uzun zaman sonrasında tabii ki savaş söylentilerinin de böyle ayyuka çıkmasından dolayı Ukrayna'da dolar ve euro tabii ki biraz yükseldi. Şu anki bugün itibariyle dolar ve euro özellikle işte dolar özellikle 28-29 grimlilerde, euro da 32-33 grimlilerde şu anda. Tabii çok çok yükselmiş bir durumda değil ama çok da böyle düşük değil. Bu tabii ki haberlerin ortaya çıkmasından sonra dolar ve euro kendi içerisinde biraz yükseldi.
Döviz kurlarının yanı sıra arkadaşların birçoğu aynı soruları sorduğu için söylüyorum. Biz Türkiye'den Türk lirası getirsek Ukrayna'ya direkt burada daha rahat tatilimizi geçirebilir miyiz? Yani Türkiye'de sonuçta dolar ve euro çok yüksek olduğu için insanlar TL olarak buraya getirip burada dolar veya işte buranın parasıyla eğlenmeyi düşünüyorlar, tatillerini geçirmeyi düşünüyorlar. Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer ilk defa geliyorsanız Ukrayna'ya havalimanlarında özellikle sorgulama esnasında ola ki sizlere yanınızda döviz var mı diye sordukları zaman siz eğer ibraz edemezseniz veya yanınızda dolar veya euro olduğunu söyleyemezseniz çok büyük sıkıntı yaşarsınız. Bunu ben size söyleyeyim. Yani yanımızda Türk lirası var, dolar ve euro getirmedik derseniz büyük ihtimalle geri gönderilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka döviz olması lazım. Dolar veya euro o önemli değil o kadar veya başka bir para. Ama Türk parası burada geçmiyor mu? Burada geçiyor. Türk parası bozdurabilirsiniz. Ve Türk lirası buraya getirdiğiniz zaman burada Ukrayna parasına çevirdiğiniz zaman şu anda zarar etme durumunuz da var arkadaşlar. Yani benim size tavsiyem, eğer tatil yapıyorsanız, bunu çok defa söyledim. Tatil arkadaşlar ucuz bir şey değil. Sonuçta para harcıyorsunuz. Ve bu anlamda eğer buraya da gelecekseniz dolar alın veya euro alın. O şekilde gelin buraya. Ondan sonra burada ufak ufak azar azar bozdurursunuz Ukrayna parasına ve bu şekilde tatilinizi sürdürürsünüz. Genelde burada arkadaşlar Ukrayna içerisinde kullanılan para birimi grivni, yani Ukrayna parası. Burada dolar euro kullanılmıyor. Yani atıyorum bir markete giriyorsunuz veya McDonald's'a giriyorsunuz veya bir restoranta girip yemek yiyorsunuz. Ödeme yaparken Ukrayna parası kullanmak zorundasınız. Bu yüzden yani burada geldiğiniz zaman mutlaka o doları veya euroyu bozduruyorsunuz. Bu şekilde buranın parasıyla tatilinizi burada geçiriyorsunuz arkadaşlar. Dolar ve euro bozdurmanızı da genellikle şehir içerisindeki change office'lerde bozdurmanızı tavsiye ederim. Çünkü buradaki kurlar ortalama iyi, yani çok düşük değil, yüksek değil ama neyse o. Ama havalimanı gibi işte uzak yerlerde, şehrin uzak yerlerindeki change office'lerde bozduracak olursanız biraz daha böyle düşük bozdurabiliyorsunuz arkadaşlar. Zarar etmemeniz adına tabii ki belki bu çok fazla bir zarara uğramamanız için söylüyorum ama eğer meblağ büyük olursa, atıyorum 1000 dolar bozduracak gibi olursanız biraz da böyle bir 10-15 dolar zarar etmiş olabilirsiniz. Ben de sırf 15 dolar zarar etmemeniz için eğer merkezi yerdeyseniz mutlaka paranızı merkezi yerdeki change office'lerde bozdurun arkadaşlar. Bu anlamda daha uygun olur sizin için.
Geliş gidişlerle alakalı burada sizler Türkiye'den, yani şu an itibariyle söylüyorum, belki bu bir 2-3 ay sonrasında değişkenlik gösterebilir ama şu an için geldiğiniz zaman buraya yine eskiden söylemiş olduğum üzere gerekli belgeleri hazırlayıp gelmenizde fayda var arkadaşlar. İşte bunlar nedir? Sağlık sigorta poliçesi, aşı olduğunuza dair zaten bunlar telefonunuzda mutlaka bilgiler vardır ama siz bunları hep böyle bir kağıda dökün, şeffaf bir dosyaya koyun. Bu şekilde olması sizin için daha iyi. Yani bir iş görüşmesine gidiyormuş gibi düşünün. Yani nasıl ilk defa gittiğiniz bir iş görüşmesinde işte tıraşınızı olup işte gömleğinizi, kravatınızı veya işte güzel bir şekilde giyinip gidiyorsanız aynı şekilde Ukrayna'ya geldiğiniz zaman pasaport kontrolünde evraklarınızı ibraz etmeniz gerekirken işte birisini telefondan, birisini çantanızdan, birisini başka bir yerden göstermenizi yerine böyle hepsini tek tek A çıktı kağıdına çıkartıp işte atıyorum gidiş dönüş uçak biletinizin bir çıktısını da çıkartın, bulunsun. Ondan sonra konaklama yapacağınız otel veya evinizin bir çıktısını, Booking'den mutlaka bir çıktısını çıkartın. Onun dışında sağlık sigorta poliçesi ve işte aşı olduğunuza dair o iki aşınızın Covid-19'la alakalı, onlarla alakalı bu belgeleri de bir şeffaf dosyaya koyarak yanınızda bulundurun, el çantanızda taşıyın. İbraz etmeniz gerektiğinde hepsini önüne koyarsınız. Bu şekilde en azından sizin hazırlıklı geldiğinizi karşıdaki insan hemen anlayacaktır. Böyle yapmanızda fayda var arkadaşlar. Böyle cebinizden, çantanızdan, telefonunuzdan bir şeyler göstermeye çalışmakla böyle bir telaşlı olduğunuz anlamına gelmesin. Hazırlıklı olduğunuz her zaman önemli, önemli burada. Yani bir dosyayı hazırlayıp koymanız, kişinin önüne pasaportunuzu koymanız o işleminizin hemen daha hızlı olabilecek anlamına geldiğini gösterir. Bu anlamda siz de bunu üşenmeden yapın arkadaşlar. Türkiye'de hazırlayın. Çok basit. Size çok fazla böyle faydası olacaktır, inanın. Onun dışında dediğim gibi konaklama yapacağınız yerle alakalı eğer gerçekten atıyorum işte belli bir tarihte geleceksiniz ve o tarihten en az 15-20 gün öncesinde eğer imkanınız varsa bakmaya başlayın. Otel, ev, eğer buraya daha önce geldiyseniz mutlaka daha önce kaldığınız yerlerde de kalabilirsiniz. Ama ilk defa geliyorsanız mutlaka araştırma yapın gelin veya benim gibi burada rehberlik yapan arkadaşlarımız var. Ben de burada rehberlik yapıyorum. Bana ulaşabilirsiniz. Ben rehberlik yaptığım için gelen insanlara mutlaka bu konularda yardımcı oluyorum. Ev konusunda olsun, otel konusunda olsun ve karşılamayla alakalı olsun. İnsanları havalimanında karşılıyorum ve dönüşlerinde gidinceye kadarki zaman içerisinde onlara rehberlik yapıyorum. Ama siz tek başınıza gelecek olursanız dediğim gibi mutlaka önce belgeler anlamında hazırlığınızı yapın. Konaklamayla alakalı da mutlaka iyi araştırma yapın ve merkezi yerlerden bakın. Çünkü zaman kaybı yaşamamanız adına Onun dışında eğer indirebiliyorsanız telefonunuza taksi programlarını indirebilirsiniz. Bu şekilde de hazırlıktan kastım, havalimanından çıktığınız zaman eğer gece vakti geliyorsanız işte 2.30-3 gibi çıktınız havalimanında. Havalimanı taksi birazcık sizleri pahalıya götürebilir. Bu anlamda onun yarı fiyatına şehir merkezine konaklama yapacağınız yere gitmek istiyorsanız indirmiş olduğunuz, işte burada daha çok ne kullanılıyor? İşte Uber kullanılıyor, Bolt kullanılıyor, Uklon diye bir program var. Bu kullanılıyor aynı taksi, yani Uber gibi. Benim tavsiyem nedir diye sorarsanız ben burada çok fazla Uklon ve Bolt kullanıyorum arkadaşlar. Fiyat farkı evet birazcık fark ediyor. Fiyatsal anlamda biraz daha uygun. Gece vakti de olsa size uygun fiyata gideceğiniz yere götürebilir. Bunların programını normal programları indirebiliyorsunuz internetten. İndirdiğiniz zaman zaten telefonunuzda açık oldu mu şeyde veya bir Wi-Fi olması da önemli. Oradan direkt şeyi çağırabiliyorsunuz. Attığınız yere, konum attığınız yere taksiyi çağırabiliyorsunuz. Bu anlamda rahat edersiniz arkadaşlar. Ayrıca huzurlu ve güvenli bir tatil yapmanız adına arkadaşlar, uzun süredir tabii ki burada şehir rehberliği hizmeti vermeye devam ediyorum. Yaklaşık 2014 yılından itibaren başladığım ve bu zamana kadar devam eden süreçte 1200-1300 kişinin üzerinde insan gezdirdim ve halen gezdirmeye devam ediyorum. Çeşitli gruplar olsun ve eşler olsun, küçük gruplar olsun, hiç ayırt etmeden bu insanları geldikleri süreler içerisinde huzurlu ve güvenli bir tatil yapabilmeleri adına onlara yardımcı oluyorum. Olmaya devam ediyorum. Tabii ki son dönemki süreçte insanların endişeleriyle beraber Türkiye içerisinde artan dolar euro kurundaki yükselmelerden dolayı tabii ki buradaki tatil yapma olanakları biraz daha kısıldı. Ama yine de buraya tatile gelecek olan insanlara ben burada elimden geldiğince huzurlu ve güvenli bir tatil geçirmeleri adına gündüz ve akşam kısımları da dahil olmak üzere gün içerisinde yaklaşık 12 ile 16 saatleri arasında o insanlara, kişilere yardımcı oluyorum, rehberlik yapıyorum, yol arkadaşlığı yapıyorum. Bunun dışında böyle bir hizmetten faydalanmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Her zaman söylediğim üzere sosyal medyada, YouTube'da kanalım var. Kiev Yol Arkadaşlığı ismiyle kanalım bulunmakta. Arkadaşlar sizlerin sayesinde bu kanalı daha da böyle büyütmeye gayret gösteriyorum. Elimden geldiğince tanıtıcı videolar çekerekten Ve buradaki son durumla alakalı haberler paylaşaraktan doğru bilgilerle insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Ayrıca diğer sosyal medya ağlarında, Instagram'da ve Facebook'ta sayfalarım bulunmakta. Aynı şekilde Kiev Yol Arkadaşlığı ismiyle. Buradaki sayfalarıma da mutlaka takip etmeyi unutmayın. Özellikle YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çok mutlu oluyorum sayı yükseldikçe. Sizlerin sayesinde bu kanalım büyümeye devam edecek diye düşünüyorum inşallah. Aynı şekilde Facebook'ta ve Instagram'da da takipçi sayısı her geçen gün yine sizlerin sayesinde, sizlerin beni takibi sonrasında daha da büyümekte. Dediğim gibi temel amacım ve gayem burada insanlara huzurlu bir şekilde insanlara yardımcı olmak, onlara doğru bilgilerle yardımcı olmaya çalışmak. Onun dışında rehberlik hizmeti de verdiğim için bana buradan ulaşıp bu anlamda benden hizmet almak isteyenlere de yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdiden gelecek olanlara iyi tatiller diliyorum. Tatillerini iyi geçirmelerini diliyorum. Aynı şekilde tekrar söylediğim üzere kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok mutlu oluyorum, çok seviniyorum bu anlamda. Şimdiden herkese iyi tatiller, iyi eğlenceler diliyorum arkadaşlar.